Mısriye Teyze'nin oğlu Mustafa Hoca geldi efendim. Mustafa Ekim. Selamun Aleyküm. Aşkın Sizin merhametinizden ayakta duruyorum. Ayakta duruyoruz. Allah'ım sizden razı olsun. Türkiye'miz ileride. <laughs> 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 Amin. Maşallah, maşallah, maşallah. Elhamdülillah. Cemaatler çok elhamlı memnunlar. Sizin saatinizden afiyet Çok memnunlar. Hep söylüyoruz. Seviniyorlar. Bayram ediyorlar. Dedim inşallah ayağa kalkacak. Tek başına. Arkasına yetişemeyeceğiz inşallah. İnşallah. Allah'ım layık olmadığımız hala. Müsaadenizle efendim hazırız. Müsaade ederseniz. Allah Allah'a olsun. Allah'ın layık olmak Mustafa Hoca çık çıkıyor efendim. Eş. Hem hem sana. Allah'ım Allah. Allah layık etsin sizi. Teşekkür ederiz efendim. Father. Oh, this